Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli dostlar. Rahmet ayı Ramazan'a hamdolsun nail olabildik. İnşallah gereği gibi idrak ve ihya edebilenlerden de olabiliriz. Ramazan okulunda oruçla uruç peşinde olacağız. Yani yücelebilmenin deni hayatlardan, dünyevileşmenin getirdiği olumsuzluklardan biraz daha böyle sakınıp olmamız gereken kulluk çizgimizi muhkemleştirecek, sağlamlaştıracak bir seviyeyi elde etme fırsatını yine yakalamış olduk. Ancak bu Ramazan'a biraz daha farklı duygularla giriyoruz. Bir tarafımız depremle, selle, musibetlerle, felaketlerle buruk, yüreklerimizde acılar ama diğer yandan da rahmet ayının getirdiği bereket, rahmet, nusret, ilahi lütfun zenginliğiyle karşı karşıyayız. İşte acılarla yoğrulan yüreklerimiz şimdi vahiy ikliminde, Ramazan ikliminde teselli bulacak vesilelerde Rabbim bizleri kavuşturdu, lütfetti. Haliyle acılar da, sevinçler de bizim için. Dünyanın ızdırabı da, dünyanın güzellikleri de yine bizim için. Biz geride kalan günlerin getirdiği külfeti, zahmeti, Ramazan'ın getirdiği nimetle, Ramazan'ın getirdiği izzetle dengelemeye çalışacağız. Bu Ramazan dedim ya biraz farklı olacak. Sadece aç kalmayacağız. Çok ciddi bir şekilde açlıkla mücadele edeceğiz. Gerek felaket bölgelerinde, gerekse yeryüzünde değişik coğrafyalarındaki açlık sorununa, kuraklık, kıtlık sorununa maruz kalan tüm insanlarımızın yaralarını sarmak, onların açlıklarını giderebilmek için çırpınacağız. Dediğim gibi bir tarafta açlık, diğer tarafta başka acılar. Tüm acılar üst üste geldi. Ciddi bir acı yüklü dünya hayatıyla yüz yüzeyiz. Böyle bir sınavı veriyoruz. İşte bunun bir boyutu da açlıktır. Ramazan ayıyla birlikte sadece kendi acılarımızla bireysel anlamda yönelmek, yoğunlaşmak değil. Ümmetin acılarını nasıl dindireceğiz? Nesillerin acılarını, afetzedelerin acılarını, muhacirlerimizin, göçmenlerimizin, mağdurlarımızın, mahkumların tüm acılarıyla yüzleşen bizler, Umarım bu acıları dindirme hususunda kardeşlik çıtasını biraz daha böyle ileriye taşımak için gerekli çaba ve gayreti göstereceğiz. Evet, rahmet ayında önce rahmeti kuşanacağız. Rabbani bir kimlik kazanmaya çalışacağız. Ama yaşadığımız hayatın içerisinde dünya sorunlarını, ümmetin sorunlarını, ülkenin sorunlarıyla da yüzleşerek bireysel, münzevi, mistik bir hayata yönelmeden Rabbanileşmenin yollarını da elbette arayacağız. İşte Ramazan'da Rabbanileşmek dediğimiz ya da diyeceğimiz sadece ve sadece Allah'ın rızasını merkeze alarak hayata o perspektiften bakarak hayata yeniden nasıl bir çeki düzen vereceğiz? Kişisel yaşamımıza, toplumsal yaşamımıza, kolektif ortamlarımıza Rabbimizin razı olacağı bir formatı nasıl atabileceğiz? Allah bu fırsatlarla bizleri bugün yüzleştirdi. Hala acılı yüreklerin iniltisi, çığlıkları, feryatları kulaklarımızda. Özellikle çok geniş bir alana yayılan o deprem ortamındaki tanıklıklarımız, şahitliklerimiz bu Ramazan'daki açılımlarımızı, atılımlarımızı daha bir anlamlı hale getiriyor. Haliyle bizim de özellikle kişilik kusurlarımızı, hafızalarımızdaki hasarları, yüreklerimizdeki enkazı, ruhlarımızdaki fayları, irademizdeki çöküşleri tam da böyle bir zaman diliminde Kur'an ve sünnetle nasıl onaracağız? Ömrümüzün en bereketli, en güzel Ramazan'ı nasıl yaşayabiliriz? Biraz da Ramazan'da çıtayı yükseltmemiz gerekiyor. Neredeyse birçok şey hayatımızda sıradanlaşmaya başladı, rutinleşmeye başladı, adetleşmeye başladı. Gönül arzu ediyor ki ve ben tüm içtenliğimle Rabbimde şunu istiyorum. Bu Ramazan ömrümün en güzel Ramazanı olsun. En güzel salih ameller, en güzel iyilikleri, en güzel hizmetleri, en güzel eserleri ortaya koyabileyim. Neden bunu istiyorum? Belki bu benim son Ramazanımdır. Dolayısıyla son Ramazan'ı idrak etme bilinciyle, hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şöyle bir uyarısı var. Kıldığınız her namaz son namazınızmış gibi bu bilinçle namazınızı kılın. Veda namazı kılıyorsunuz. Aynısını Ramazan'a da uygulayabiliriz. Bu Ramazan bizim son Ramazanımızdır düşüncesiyle, bilinciyle Ramazan'a yo- yoğunlaşsak, Ramazan'ı yaşama yoluna gitsek inanıyorum ki Ramazanımızın kalitesi, kulluğumuzun kalitesi, irfan, ilim, yüklü, hikmet yüklü, çok daha muhteşem bir Ramazan'ı yaşayabilme fırsatını kendimize, belki kendimizi buna hazırlamış olduğumuz için Allah Azze ve Celle bunu bizlere bahşedecektir. Bunda asla kuşkum yok. Özellikle değerli dostlar, seküler yaşamın kuşatması altındayız. Modernizmin kıskacında gittikçe yozlaşan, gittikçe çürüyen, gittikçe daralan bir İslami hayatımız var. İşte bu İslami hayatı güzelleştirmenin ve güçlendirmenin temel dinamiklerinden biri de Allah Azze ve Celle ile ilişkimizi, irtibatımızı daha bir güzelleştirmektir. Ki bunun için de Ramazan'daki temel hedefimiz de şu olması lazım. Kur'an ayındayız. Maneviyatın biraz da zirve yaptığı, insanların algılarının manevi iklime çok daha yatkın olduğu günlerden geçiyoruz. Allah'ın gücüyle nasıl güçleneceğiz? Şu Ramazan'da en çok hedeflediğim şeylerden biri de şu olacaktır diye umut ediyorum. Allah'ın boyasıyla nasıl boyanacağız? Gittikçe renksizleşen, renkten renge giren, konsepte göre, konjektüre göre renk değiştirenlerin dünyasında hayata Allah'ın boyasını nasıl taşıyacağız, nasıl yansıtacağız? Grileşmenin, flulaşmanın alabildiğimize hayatımızı tanınmaz hale getirdiği bir zaman diliminde Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak, Allah'ın boyasıyla boyanmak, Allah'ın nuruyla nurlanmaktan daha muhteşem, daha güzel ne olabilir ki? Bu bakımdan en güzel ahlakı hayatımıza bunun üzerinde temellendirme, en güzel ahkam, Kur'an ahkamıyla hayatımıza yeni bir format, yeni bir disiplin kazandırmak için bir aradayız. Ama burada özellikle sosyal sorumluluklarımızın çok daha önem arz ettiğini de düşünüyorum. Çünkü Ramazan, özellikle Ramazan'daki vereceğimiz sadakalar, vereceğimiz zekatlar, yapacağımız infakla, iyiliklerle hayatın tüm alanlarında, tüm mazlumlara, mustazaflara, ezilenlere, yoksulluk içinde çırpınanlara yönelik de yüzümüz olacak. Daha sevecen, daha merhametli bir yüzle, rahmeti kuşanmış bir yüzle insanların yaralarını elbette biz saracağız. Bu deprem de bize çok şey öğretti. Benim depremde en çok öğrendiğim şeylerden biri de şu oldu. Aslında insanımızın toprağı sağlam, kumaşı sağlam.
Depremle birlikte alana nasıl indiklerini, sivil İslami yapıların canhıraş bir mücadeleye nasıl canı gönülden odaklandıklarına şahit oldum. Enkazın altında çokça canlarımız yandı. Çokça canlarımızı kaybettik. Ama enkazların üzerindeki yükselen kardeşlik duvarı da gelecekle ilgili umutlarımı gerçekten ciddi anlamda beslediğini söyleyebilirim. İşte şu an yeryüzünün muhtaç olduğu kardeşlik, ümmetin muhtaç olduğu evrensel İslam kardeşliğini Ramazan ikliminde daha bir kıvam kazandırabilme fırsatını Allah bizlere bahşetti. Dolayısıyla kurtlaşan bir dünyada insan insanın kurdudur felsefesiyle kurtlaşan insanların dünyasına kardeşliği nasıl, hangi ulvi kardeşliği, yüce kardeşliği taşıyacağımızı şimdiden kendimizi buna odakladık. Bir diğer şey, zulüm ve despot, dikta sistemlerin insanları mankurtlaştırdıkları, ideolojilerin insanları kurtlaştırdığı bir zaman diliminde insan insanın yurdudur. İnsan insanın umududur. İnsan insanın kardeşidir gerçeğinden hareketle bu Ramazan'da parçalı, yaralı, dağınık kardeşlerimizi de inşallah onaracağız. Oruçla bunu onaracağız. Ama bunun için önce kulluğumuzun Allah ile olan iletişimimizin güçlü olması lazım. Dikey olarak Allah'la iletişimi güçlenince yatay olarak da kardeşlikle olan ilgimizi, alakamızı daha bir sağlamlaştırmış olacağız. Bu bakımdan bu fırsatları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Şimdiden şuna niyetleneceğiz. Niyet ettim Ramazan orucunu tutmaya derken şunu da altını çizdim. Niyet ettim gözlerime de oruç tutturmaya. Niyet ettim kulaklarıma da oruç tutturmaya. Ellerime, ayaklarıma, nefsime, irademe, kalbime oruç tutturmaya. Allah'ın korun dediklerinden korunmaya, yap dediklerinde yapma noktasında bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Konuşmamı toparlarken özellikle şu hususu paylaşmak isterim. Bu Ramazanımız diğer Ramazanlarımızdan farkı ne olacak? Başta da bu soruyu sordum. Özellikle bunu önceledim. Alışılagelenin dışında gerçekten bu Ramazan'da Ramazan farkını, önce bugüne kadarki gördüğümüz yaşam Ramazan'dan farklı daha ileri düzeyde Daha takdire şayan bir Ramazan için bir niyetlenmemiz lazım. Bir diğer şey, Ramazan'da aç kalmayı göze alıyoruz. Susuz kalmayı göze alıyoruz. Allah'ın helal kıldığı birçok şeyi imsakla iftar arasında kendimize yasaklıyoruz. Peki, sadece yeme içme boyutunun dışında bu Ramazan'da nelerden vazgeçmeyi göze alacağız? Hangi kusurlarımıza, hangi hatalarımıza, hangi yanlışlarımızdan vazgeçeceğiz? Yemekten vazgeçtik, içmekten vazgeçtik. Sadece bu mu? Başka vazgeçmemiz, terk etmemiz gereken günahlarımız, hatalarımız, kusurlarımız yok mu? Ve yine bu Ramazan'da şöyle bir şey bekliyorum. Bu Ramazan beni ne kadar değiştirecek, ne kadar dönüştürecek? Ramazan'ın öncesindeki ben ile Ramazan sonrası ben arasında bir mesafe kat etmiş olacak mıyım? Daha ileriye ulvi bir yürüyüşü, bir seferi gerçekleştirme olacak mıyım? Bu Ramazan bizim için bir milat olacak mı, olmayacak mı? En çok bunu düşünüyorum. Farkımız ne olacak? İnşallah on bir aydaki döküntülerimizi, on bir aydaki hasarlarımızı, arızalarımızı bu vesileyle toparlama yoluna gideceğiz. Allah'ın davasına daha bir odaklanacağız. Ve en önemlisi Rabbimizin davasını temsil ve tebliğ etmede daha bir kaliteyi elde etmiş olacağımızı umut ediyorum. Keyfiyet itibariyle, kalite itibariyle, kararlılık noktasında daha güzel bir süreci inşallah bu vesileyle gerçekleştirmiş olacağız. Bunu yapabilirsek inşallah akibet muttakilerindir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Akide, akibetimiz de hayır olur. Umarım ahiretimiz de hayır olur. Rabbim bu güzelliklerde bizim için kararlılık nasip eylesin. İslami duruşta tutarlılık nasip eylesin. Her türlü kaypaklıktan, her türlü zikzaktan, her türlü yanılgıdan, yanlıştan, isyandan bizleri muhafaza eylesin. Rabbim Ramazan'a ulaştığımız gibi bayrama da ulaşmayı nasip eylesin. Önümüz, sonumuz, öncemiz, sonramız da bayram olsun inşallah.